Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size efsane jigimiz Long Rice'la yaptığımız bütün avların özetini detaylı bir şekilde size açıklamalı anlatarak göstermeye çalışacağız. Hangi aksiyonla balığı aldık, renk seçimlerimizi neye göre yaptık ve daha birçok detayı videolar üzerinde size detaylı bir şekilde anlatarak göstermeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu ben buradan izlerken aynı zamanda ekran görüntüsünü buraya koyacağım. Hem bu şekilde videoyu size anlatmış olacağım. Yani burada aksiyonun detaylarını, işte renk seçimini, avın bütün püf noktalarını size detaylı bir şekilde anlatmış olacağım. Şimdi ilk videomuza başlıyoruz. İlk videomuz tabii ki Long Rice Barbun'la, bu senenin efsane rengi, inanılmaz güzel işler yaptı. Hemen hemen her türden balığı aldık bu renkle. Ama bu rengin kullanılacağı belirli yerler vardır. Şimdi size detaylı bir şekilde bunu anlatacağım. Evet, başlıyoruz bu videoyla. Gördüğünüz gibi gökyüzü masmavi, parlak bir güneş var. Deniz aynı zamanda çok dalgalı değil, hafif çırpıntı var. Yine masmavi, gayet berrak bir su. Bu tür durumlarda Long Rice Barbun'un en büyük avantajı doğal renk görüntüsü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Long Rice Barbun tamamen birebir bizim denizlerimizde bulunan barbun balığıyla renk kodları aynıdır. Yani hem fosfor oranı hem UV oranı, eğer bir barbun balığına mavi ışık tutarsanız birebir aynı rengi göreceksiniz bununla. Bu yüzden oldukça doğal bir renktir. Hem de aynı zamanda oldukça görünür bir renktir. Biliyorsunuz ki avcı balıkları da barbuna hayır diyemiyor. Çok seviyorlar. Şimdi bu havadan ve denizin berrak olmasından dolayı burada seçimimiz barbun oldu. Yanılmıyorsam 170 metrelik bir mera burası. Yamaç taraması yapıyorum. Balığı yazdırdım. Ama bu tarz meralarda direkt balığının üzerine indirmek çok zordur. Çünkü 160 metrede balığı yazdırıyorsunuz. Ben TM 185 kullanıyorum ayna. Ortalama yazdığı çap tam emin değilim ama 50 ile 100 metre arasında bir çapta. Yani çok geniş bir alanda o derinlikte. Bu yüzden balığın üzerine tam indiremezsiniz. Ama yazdırdığınız yerin rüzgar yönünde 50 metre ilerisine gidip Rüzgarla beraber o noktanın üstünden geçerseniz balığın olduğu yeri daha rahat bulabilirsiniz. Çünkü o bölgeden balık ayrılmaz kolay kolay. Muhtemelen inip çıkıyordu zaten yazdığında da orada av yaptığı belliydi. Ama ben tam yerini bilemediğim için bu şekilde rüzgar yönünde 50 metre gidip jigi bırakıp tarayarak o noktanın üzerinden geçtim. Şimdi izleyelim. Ve balık alıyor. Şimdi aksiyonu tekrar izleyelim. Jigimiz düşüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu bir önceki aksiyon herhalde. Pardon, bu kaçırdım. Burada kaçırdım balığı, sonra tekrar aldım. Balığı bir türlü kaldıramıyorum burada. Ve maalesef koparıyor. Ama daha sonra bölgeyi terk ediyorum. Bir yarım saat sonra yine aynı yere geliyorum. Arkadaşlar, eğer bir bölgede balığı kaçırdıysanız ve özellikle ağzında jig kaldıysa balığın, orayı terk edin. Çünkü kolay kolay tekrar almaz. Belki 1-2 saat sonra tekrar gelin deneyin. Eğer jigten kurtulduysa tekrar saldıracaktır muhakkak. Aynı balık mı bilmiyorum ama aynı noktadan aldık sonuçta kaçırdıktan sonra. Yine aynı aksiyon ve aldı. Aksiyonu detaylı bir anlatayım size şimdi. Başına gelelim. Jig düşüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın az önceki gibi yine 7-8. aksiyonda balık jigi alıyor. Tekrar gösteriyorum aksiyonu.
Kuzu türü balıklarda düzenli aksiyon yapmak çok önemlidir. Yani çoğu zaman random aksiyon yapsak da kuzu türünde sabit hızlarda ve sabit duraklıkta, yani bakın 1 metre jerk yapıyorum, bir tur sarıyorum ve bunu düzenli yapıyorum. Bir tur sarımdan sonra da yaklaşık bir saniye bekliyorum. Yani buradaki bir saniye beklememizin sebebi, eğer aşağıda jigimizi takip eden balık varsa jigimizi kaybetmemesi lazım. Biz o bekleme yaparken jig hafif aşağı doğru görüntü veriyor. Yani düşünün, bu elin balık olduğunu düşünün. Bu da jig. Bu şekilde nokta olarak gözükür balığa alttan bakışta. Ama siz jigi beklemeye alırsanız yatay bir görüntüyle daha geniş bir görüntü verir. Aşağıdaki balığın görüp takibini devam etmesini sağlar bu şekilde. Sonra tekrar kaçırıyorsunuz zaten. Bunu düzenli bir şekilde yaptığınız zaman jig bu şekilde zikzak çizerek yükseliyor ve aşağıdan gelen balığı her türlü takip etmesini sağlıyor. Ve aynı zamanda jigimizin hologram özelliğini doğru kullanmış oluyoruz. Zaten bakın parlak bir güneş var burada. Bu güneşi bu ufak çırpıntıyla, dalgalarla keskin ışık hüzmeleri iniyor aşağı. Yani bu ışık hüzmeleri de bu holograma çarptığı zaman inanılmaz bir yansıma elde ediliyor. Bu şekilde balığın dikkatini daha fazla çekmiş oluyorsunuz. Yani ne dedik? Aksiyonu yaparken özellikle akya avlarında, aslında tüm genelde balıklar bunu çok seviyor, bu aksiyonu çok seviyor. 1 metre jerk, bir tur sarım ve aynı zamanda bir saniye bekleme. Yani o beklemenin sebebi hem ipinizin boşluğunun düzelmesi hem de gördüğünüz gibi jigin yan dönmesi. 1, 2, 3, 4, 5 ve aldı. Bu zaten çok güçlü bir balıktı. Derinlik de dediğim gibi 160-170 metreydi ortalama. Yani ilk videoda kaçırdım. Bir saat sonra tekrar geldim. Ve yine aynı balığı ya da başka bir balık bilmiyorum. Yine aynı noktadan aldım yani. Ve ikinci de yine barbundu. İleri alıyorum.
Yine klasik pompalayarak kaldırıyoruz. Kuzu balığı sonuçta ilk 20 metre kaldırmak çok önemli kuzuyu. İlk 20 metre kaldırdıktan sonra o mücadele devam ediyor ama maksimum 50 metre gidiyor. Asla zemine inmiyor yani. Yani ilk bir 20 metreyi kaldırdıktan sonra kendinizi yormadan bu şekilde pompalayarak rahat rahat kaldırabilirsiniz. Bu da devam ediyor. O gün avda eşim vardı yanımda. O hemen kepçeyi hazırladı sağ olsun. Balık büyük olunca. Ve kepçeyi aldık. Long Rice Barbun videomuz bu şekilde. Bir video daha göstereceğim size Long Rice Barbun'la. Şimdi onu buluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci videodayız. Gördüğünüz gibi yine parlak bir gökyüzü, masmavi, deniz dalgasız, berrak, masmavi. Bu tür havalarda kesinlikle tercih edeceğiniz ilk jig doğal renklerde olan jig olması lazım. Biz de bu tarzda Long Rice Barbun, yine Long Rice mavi modelimiz var. Hatta zemin biraz kayalıksa Blue Pink yaptık yeni. Bu da bu tarz havalara özel. Bu jigleri seçebilirsiniz. Bu renkleri seçebilirsiniz. Başlatıyorum videoyu. Jig aşağı düşüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve aldı. Aksiyonu tekrar bir analizini yapalım.
Arkadaşlar, tüm balıklarda aynıdır. Eğer jig zemine düşüyorsa anında kaldırmanız lazım. Bu çok önemli. Bu hem jigin zemine takılmaması için hem de düşüşte takip eden balığın vazgeçmemesi için, jiginizi kaybetmemesi için yere düştüğü anda kaldırmanız çok önemli. Bakın düşüyor. Anında kaldırıyorum. Uzun bir jerkle. Sonra 1 metreye düşüyorum jerkin boyunu ve bir tur sarım yapıyorum yine. Ve balık alıyor. Bekleme hareketini yine yapıyorum ama bu sefer aksiyonum random oluyor. Yani düzensiz oluyor. Çünkü niye? İlk başta uzun kaldırdım. Uzun jerk yaptım. Çünkü burada dip balığı da çok fazla çıkıyordu bu merada. Yanılmıyorsam 90 metre civarı Laos da olabiliyor. Laos tarzı dip balıklarının olduğu meralarda her zaman uzun jerkle başlayın. Long fel aksiyonla. 1-2 metre kaldırdıktan sonra jigi 1-2 metre hızlı aksiyon yapın. Ondan sonra tekrar aynısına dönün falan. Yani farklılık gösterin. Eğer sadece kuzu yoksa o merada random aksiyon daha etkili oluyor. Çünkü hem dip balıklarını alabilirsiniz bu şekilde hem de kuzu tarzı balıkları alabilirsiniz. Tekrar izleyelim. Jig düşüyor. Ve balık alıyor. Çok büyük bir balık değil. Yine kuzu. Hızlı geçiyorum. Bu şekilde balığı alıyoruz. Şimdi bir sonraki videoya geçiyorum. Evet, bu video çok önemli bir video. Bunun ayrı bir hikayesi var.
Buradan alayım. Evet arkadaşlar, burada etraf tekne dolu. Mükemmel balıklar yazıyor. Çok büyük balıklar yazıyor. Ama ne atarsak yediremiyoruz. Çünkü biz geç geldik meraya. Bizden önce birkaç kişi balık bindirmiş ama iğneyle beraber koparıp gitmiş balık. Çıkartamamışlar. Öyle olunca mera çok tedirgin. Kolay kolay yemiyor. Yükselmiyor, hatta hiç jige yükselmiyor. Aynı şekilde dip sırtı yapan var palamutla. Canlı kalamar indiren var. Ama hiç vuruş yok. Yani vuruş sıfır artık. Balık çok tedirgin olmuş. Biz önce denedik. Baby kalamar denedik. Çünkü o dönem kalamara çok aktifti kuzular. Önce baby kalamar denedik. Yemiyor. Hatta baby kalamar inçuku gibi kullandık. Bakın göstereyim. İnçuku gibi burada ahtapot da kullandık. Onu da yemiyor. Yani tepki sıfır. Niye sıfır? Çünkü su inanılmaz berrak. Derinlik sadece 72 metre falandı sanırım. Güneş çok parlak. Saat 3 civarı falandı yanılmıyorsam. Yani ne yaptıysak yediremedik burada. O yüzden ben doğal renk olan barbunu seçtim burada. Dedim barbunu takayım. Hatta şimdi göreceksiniz. Arkaya iğne takmıyorum. Ve jigi tam atarken bir şey dikkatimi çekiyor. Geri alıyorum jigi elime. Asistlerden biri ters dönmüş. Yani sıkıntı var asistlerden, birbirine bakmıyor. Asistlerin birbirine bakması niye bu kadar önemli ve sade olması? Bu tarz meralarda su çok berraksa balık iğnelerden de tedirgin olabiliyor. Zaten avcı çok olduğu için illaki iğnenin tadına bakıyor balık bir şekilde. Hem ondan hem de aksiyon doğal olmuyor arkadaşlar. Yani size şöyle söyleyeyim. Siz her jerk verdiğinizde asistler kapanıp jige tamamen yapışıyor. Bunu su üstünde de tespitini yapabilirsiniz. Sade bir asist yapıp jerk yaptığınız zaman asist neredeyse kaybolur. Yani jigin hızıyla beraber ipleriniz esnekse, çok kalın değilse direkt jige yapışır. Bu yüzden slow jig asistleri birbirine bakar, kapanır, yani görünmez olur. Bu çok önemlidir. Ben onu fark edince onu da düzeltiyorum. Çünkü artık balık zaten tedirgin, yemiyor hiçbir şekilde. Burada asisti de çıkartıp değiştiriyorum. Çünkü artık hata yapmamak gerekir balığı almak için burada.
Yani düzeltemeyince çıkartıp başka asist takıyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir asist çıkarttım, taktım. Bu tarz durumlarda işinizi şansa bırakmamanız lazım. Gördüğünüz en ufak bir detayı bile düzeltmeniz lazım. Bazen şeylerde solid halkaya bağladığımız, attığımız düğümlerde misinin ucu fazla uzun kalıyor. Onda da asist oraya takılabiliyor. Buna da dikkat etmeniz lazım. Ya da klips kesinlikle kullanmıyoruz. Solid halka kullanıyoruz yerine ya da armut halka. Çünkü klips de asistlerin duruşunu etkiliyor. Aynı şekilde jigin aksiyonunu da bozuyor. Çünkü çok geniş halka olduğu için jerk'te jigin hareket etme alanı daha fazla oluyor. Bir sonraki videoda bunları da detaylı bir şekilde anlatacağım size. Onu da düzeltiyorum. Jig'i olabildiğince ileri atıyorum. Çünkü inanılmaz bir dip akıntı var. Jig zaten göreceksiniz açılıp gidecek. Gördüğünüz gibi ben jig'i bu tarafa attım. Jig o tarafta indi. Aksiyona başlıyorum. Basıyor, bırakıyor. Tekrar basıyor, bırakıyor. Ve üçünü de alıyor. Tekrar başa dönüyorum aksiyonu görmek için. Jig düşüyor burada. Düştüğü anda hızlıca topluyorum. Balığı zaten bizim yazdırdığımız metre 8 metre ile 15 metre arasında balık inip çıkıyor. Bu yüzden zeminden hızlı kaldırıyorum jig'i. Yani 6-7 metreye geldiğimde aksiyonu yavaşlatıyorum. Çünkü artık balığın olduğu yerdeyim. Yani çok hızlı hareket etmeme gerek yok. Zeminden hızlı kaldırdım. Balığın olduğu yere geldiğim zaman aksiyonu yavaşlattım. Hızı düşürdüm. Hatta ara ara uzun jerk yapıp bekletiyorum jig'i ki etraftan iyice görsün jig'i. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 metrede basıyor bırakıyor. Tekrar basıyor bırakıyor. Ve üçüncü de alıyor. Ve burada Balığın takibini bırakmaması için özellikle akya türü balıklarda balık hamle yapsa bile siz aksiyonunuzu bozmayın. Jig'i bırakmayın ya da aksiyonunuzun hızını düşürmeyin. Aynı tempoda hareket ettirin ki yani kaçtığına inansın. Yoksa siz bırakırsanız orada aynı şekilde akya da takibi bırakır. Çünkü bu belgesellerde de görmüşsünüzdür belki. Akya balıkları, işte yem balıkları akya balığından kurtulmak için genelde ölü taklidi yapıyor. Akya bırakıp gidiyor onu. Yemiyor yani. Bu yüzden o tür balıklarda aksiyona devam etmeniz lazım. Ha, Laos türü balıklarda tam tersi oluyor. Dip balıklarında artık vuruşa göre anlamanız lazım bunu. Laos türü balıklarda bırakmanız lazım jigi hemen. Ama akya'da tam tersi aksiyona devam etmeniz lazım. Burada aldı balık. İlk başta rahat geliyor. Ondan sonra başlıyor basmaya ve gezmeye aynı zamanda. Çünkü balık 10 kilo üzeri zaten.
Tek yumurta.
Arka tarafa geçiyor. Normalde hiç yapamayacağımız şeyleri burada balık için yapıyoruz yani. <laughs> Diğer bölüme geçeyim. Ve balığı alıyoruz. Evet arkadaşlar, Long Rice bu şekilde. Videoyu çok uzatmak istemiyorum çünkü yanılmıyorsam 20 dakikayı geçti.
Long Rice bizim ilk jigimiz ve üzerinde çok fazla çalıştık avcı olabilmesi için. Aynı zamanda bizi yormaması için de çok çalıştık. Çünkü bizim meralarımızda artık çok balık yok. Herkesin bildiği gibi yoğun bir ticari avcılık söz konusu. Aynı zamanda deniz sıcaklığının artması gibi etkenlerden dolayı artık göç almıyor kıyılarımız. Bu yüzden mevcut balıklarımız da üreyemediği için olabildiğince popülasyon inanılmaz fazla düştü. Bu yüzden balık sayısı da az olduğu için kullandığınız jigin avcılığının çok yüksek olması lazım ve bulunduğunuz bölgeye uyması da çok önemli. Biz Long Rice'ın boyunu birçok yem balığını ölçerek sabitledik. Bütün bunlara dikkat edip en iyi şekle getirmek için biz bir yıl üzerinde çalıştık bunu. Yaklaşık 13 kez revize ettik bu kalıbı. Patentini de buna göre aldık. Hatta patent biz bunu alırken 4 farklı şekli aldık. Yani yine aynı şekle benziyor ama yapısal olarak 4 farklı özellikte patent aldık. Çünkü ilk yaptık, hani yine balık alıyorduk ama istediğimiz gibi olmadı. Ondan sonra tekrar bir revize ettik aynı kalıbı. Biraz daha çalıştık üzerinde. Yani biz bu revizyon aşaması yaklaşık 13 kez yaptık. Ve en iyi hale getirdik şu anda. Hem renkleri açısından hem şekli açısından tam istediğimiz performansı yakaladık Long Rice'da. Bu şekilde videolarımıza devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda Long Rice sarı ve yeşil renkleri çekeceğiz. Göstereceğiz size. Yani elimizdeki tüm tasarımlarımızı bu şekilde yakaladığımız balıklarla size anlatarak, analizini yaparak sizin de daha rahat ve daha kolay balık yakalamanızı sağlamaya çalışacağız. Herkese teşekkür ederiz.